Bir kere menemen der misin?
Merhaba.
Menemen. Bir daha söyle.
Mama.
Menemen. Söyle bakayım.
Mama.
Bir kere kırmızı der misin?
Teşekkür.
Tısk. Yeşil de.
Yeşil. Kuş.
Dokuz de.
Dokuz dedim sana.
Bir kere bisküvi der misin?
Beş. Kuş. Ses.
Bavul de bavul.
Dokuz.
Davul. Bisküvi de.
Ee, sekiz.
Sarı desene sarı.
Sayı.
Sayı. Kırmızı de.
Teşekkür.
Bisküvi de.
Te. Teşekkür.
Sarı de.
Sayı.
Kırmızı.
Teşekkür.
Tıskı.
Hadi.
Birden ona kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kotuz. Dokuzumuz kotuz. Kırk dokuz desene kırk dokuz.
Sekiz. Kırk, dokuz.
Doksan dokuz de. De doksan dokuz.
Kırk dokuz.
Dokuz de doksan dokuz.
Doksan dokuz.
Doksan dokuz. Tekrar birden ona kadar sayar mısın?
Ee,
Başla.
e, avuç, avuç.
Birden ona kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kotuz. <laughs> On dokuz de.
On, kırk, on, dokuz. Ee, avuç,
Havuç de havuç.
avuç.
Havuç. Yirmi dokuz desene.
Yirmi dokuz.
Yirmi dokuz de.
Dedim ya.
Bir daha de.
Yirmi dokuz.
Yirmi dokuz. Otuz dokuz de.
Otuz dokuz.
Otuz dokuz.
Bir de
Elli dokuz de.
elli dokuz.
Elli dokuz. Altmış dokuz de.
Altmış dokuz.
Altmış dokuz. Altmış dokuz.
E, yetmiş dokuz.
Yetmiş dokuz de. Yetmiş dokuz. Seksen dokuz de.
Yetmiş dokuz.
Seksen dokuz. Doksan dokuz de.
Yetmiş dokuz.
Doksan dokuz. Bye bye. Komik videoların gelmesini istiyorsanız buna like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi daha ama.
Bye. Görüşürüz. Bildirimleri açın.